Ulan bu niye yamuktur?
Baba bırak da dünyada bir tane yamuk tablo kalsın ya.
Ya bırak da dünyada bir tane yemek kalsın, her şeyi yedin. Şerefsiz.
Ya hadi acelem var baba, kızlarla kumsalda gitar çalacağız.
Bana çalacağım.
Kızlarla gitar çalacağız kumsalda babiş.
Allah senin belanı versin şerefsiz. Şimdi de hırsız oldun he. Kızlarla gitar çalacak. Şebeke oldunuz. Allah senin belanı versin şerefsiz. Allah senin belanı versin.
Sayın Cumali Ceber, resepsiyona lütfen.
Hadi. Hadi bana bir tane çay ver, bir açık olsun.
Sıcak servisiniz kapalı beyefendi. Alkollü bir şeyler vereyim.
Ne vereceksin?
Alkollü bir şeyler vereyim.
Allah senin belanı versin şerefsiz. Beni sarhoş edip bana tecavüz edeceksin he. Şerefsiz personel. Ulan nerede sizin müdürünüz? Şerefsizler.
Babiş bu ne?
Deniz şortu.
Ya şunu bırakır mısın lütfen baba? Oteldekiler zaten bunu yapmak için var.
Hadi.
Daha gidip Clash for Down oynayacağım.
Ne oynayacaksın?
Clash for Down babiş.
Koç orada nedir? Allah seni belanı versin. Git resepsiyondan okey takımını al gel. Şerefsiz. Çetin enişten bekliyor da. Koç orada oynayacak. Allah seni alsın. Ulan burası soğuktur. Ulan düşeceğim. Ulan. Ulan Cemal boğuldum. Ulan Cemal yardım et bana ulan. Cemal yardım et bana, Cemal boğuldum. Cemal neredesin?
Babiş! Babiş! Babiş kurban olayım ölme. Baba gel buraya gel.
Zararın neresinden dönersen kârdır.
Neresinden dönersen dön, dönek derler Abdül'e.
Ulan bu Polat hala ölmedi ya bu şerefsiz.
Babiş.
Ne var lan?
Ya arkadaşımı acilen aramam lazım. Telefonunu versene.
Gel al gel. Şerefsiz.
Ardacığım çok geçmiş olsun. Sağ olsun babamdan aldım telefonu. Evet. Konuşuruz sonra. Öpüyorum seni.
Ben de öpüyorum seni şerefsiz. Telefonu aldın koşforda oynuyorsun he. Şerefsiz. Allah senin belanı versin. Allah seni alsın. Ulan Cemal.
Efendim babiş.
Gel bu tuvaleti temizle gel.
Ya ders çalışıyorum. Türkiye'nin en büyük gölü. Büyükçekmece Gölü değil mi babiş?
He he. Şerefsiz.
Akdeniz'in bitki örtüsü makidir.
Allah senin belanı versin şerefsiz. Sen yine beni kandırıyorsun, koşforda oynuyorsun he. Allah senin belanı versin. Hayırsız evlat. Şerefsize bak. Lan bu ne güzel oyundur.
Hakan bu çok güzelmiş, benim olsun. Birkaç gün takılayım, ne dersin?
Nein, vermem, o benim babamın hediyesi, vermem,
Ya senin ağzına vururum ha. Vururum ağzına.
Ulan Cevher o nedir?
nein, nein.
Ya babiş, Hakan bana Almanca öğretiyor.
Nein Cevher, meine Kamera kaputt machen. Bana bunu bana Stuttgart'tan aldı, vermem.
Ya yalan söylüyor babiş ya, saçmalıyor ya.
Hele gelin, hele gelin, gelin. Ulan nedir eşek gibi bağırıyorsunuz lan, nedir?
Ya enişte Cevher kaputt my Kamera.
Ne diyor bu?
Babiş sana küfür ediyor.
Sen bana küfür ettin ha?
Nein enişte, nein, ich weiß nichts, ich weiß nichts.
Siktir git konuşma, kalk siktir git Çetin eniştenin yanına, şerefsiz! Kalk siktir git sen de balkonu yıka! Hele yaşına başına bak, siktir git. Tövbe estağfurullah.
Nabzı atmıyor, ne yapacağız ya? Babiş! Babiş!
Suni teneffüs lazım.
Ben yaparım.
Allah sana belanı versin şerefsiz! Sen ne yapıyorsun milletin içinde? Şerefsiz! Siktir git odana! Şerefsiz beni yiyecek! Allah senin belanı versin!
Babiş!
Ne var lan jelibon? Şerefsiz!
Ya babiş tatildeyiz, bari buradaki tabloları rahat bırak ya. Hadi gel sana yüzme öğreteyim, hadi.
Hadi git!
Hadi baba ya, lütfen ya, lütfen kırma hadi. Hadi çok güzel olur ya.
Ulan Cevher bak düşeceğim ha Cevher!
Babiş ben buradayım, korkma, relax.
Sana belanı versin şerefsiz!
Evet, şimdi seni yavaşça bırakıyorum.
Ulan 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 ulan! Ulan Allah sana belanı versin katil balina! Ulan baba ulan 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 ulan! Ulan Cevher bu oğlum! Allah sana belanı versin! Katil balina! Şerefsiz!
Hadi babiş gidiyoruz değil mi ya? Ne olur gidelim.
Ah siktir git banyoya masrafayı doldur çimeceğim ben! Şerefsiz! Katil balina! Beni öldürecek. Herkesi yedi beni yiyecek. Şerefsiz.